Yüzbaşı Metin Akyol. Sayın Komutanım, kıymetli konuklar, saygıdeğer şehit ailemiz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Zor yıllardı. 1963'ten 1974 yılına kadar olan süreç. Ve Kıbrıs Türkü yaşamı boyunca unutamayacağı bir kabus yaşayacaktı. 21 Aralık 1963 tarihinde yaşananlarla birlikte. 103 köyümüz yakılıp yıkılacak, yuvalar dağılacak, açlık, sefalet, yoksulluk ve insanlık ayıbı büyük acılar yansıyacaktı adanın dört bir yanına. Tüm bunları yapanlarsa 1960 Antlaşması'yla birlikte barış elini uzattığımız komşularımız EOKA'cı Rumlar olacaktı. Tüm bu yaşananlardan kumsal bölgesinde yaşayan, mütevazı bir yaşam süren Nevin ve Erdoğan çifti de nasibini alacaktı. Çok mutlu bir yuvaları vardı çiftin. Huzur dolu bir yuva kurmuş, evliliklerinden Beste ve Eser adında iki çocukları olmuştu. Erdoğan Rıfat, bestekar, sanatçı ve sesinin benzemesinden dolayı Kıbrıs'ın Zeki Müren'i olarak anılacaktı. Huzur, başarı ve mutluluk tablosu maalesef 1963 yılı ile birlikte sona erecek. Erdoğan Rıfat ve ailesinin mutlu aile tablosuna Akritas planı ve planlayıcıları kabus gibi çökecekti. Kıbrıs'ın genelinde Rumların istekleri artmış, baskı, yol kesme ve ufak tefek olaylarla gerginlik tırmanmaya başlamıştı. 21 Aralık 1963 tarihinde ise Rum saldırıları başlamış, Kıbrıs Türkü kendini savunmak için Türk Mukavemet Teşkilatı ile birlikte mevzilerdeki yerini almıştı. Erdoğan Rıfat da komutandan izin alıp ailesini görmek için evine gelecekti. Eve geldiği günün akşamında eşi Nevin Hanım rüyasında kumsal bölgesine silahlı baskın olduğunu, Makaryos'un evlerinin içinde gezdiğini görecek, uyanır uyanmaz korkuyla gördüklerini eşi Erdoğan Rıfat'a anlatıp bölgeden ayrılmak isteyecekti.
Eşi Erdoğan Rıfat ise merak etme, burası güvenli bir bölge. Ben mevziden sizleri görmek için izin aldım ve geldim. Size burada hiçbir şey olmaz diyecekti. Bu rüyanın hemen ardından kumsal baskını gerçekleşecek, bölgenin savunması ise Erdoğan Rıfat ve bir mücahit arkadaşına kalacaktı. Silahlar patlayınca eşini, evlatlarını ve evlerine gelen komşularını tavan arasına saklayacak, ilk iş olarak eve gelen olursa kimseyi bulamasın diye evin ampullerini patlatacaktı. Ardından evin damına çıkacak ve gelenlere karşı koymak için ateş etmeye başlayacaktı. Mühimmatı bitince de evin içine girip bıçakla kapıya yönelecek, fakat eli silahlı EOKacılar kapıya ateş edip içeri girerek Erdoğan Rıfat'ı orada şehit edecekti. Hırsını alamayan EOKacılar şehit olan Erdoğan Rıfat'ın göğsüne şarjörleri boşaltacak, daha sonra onu bulan mücahitler bu yaşanan vahşetten dolayı göğüs kısmının tamamen delik deşik olduğunu tespit edeceklerdi. 24 Aralık gecesi yaşanan bu olayın ardından Rum askerleri evin içine girip ev halkını aramaya başlayacaktı. Kapı aralanacak, o sırada Erdoğan Rıfat'ın oğlu Eser oda kapısının aralandığını fark edecek, kapı aralığında birkaç Rum askerinin kafalarını bulundukları odaya uzattığını görecekti. Korku içinde sessizliğini bozmayacak, evin içinde gezen EOKacı Rumlar lambalar patlak olduğu için Erdoğan Rıfat'ın ailesinin ve komşularının saklandığı yeri tespit edemeden evden ayrılacaklardı. Ailesi ve komşular yaşananlardan habersiz oldukları yerde sabaha kadar kalacaktı. Sabah Türkçe konuşmalar duyunca güvende olduklarını anlasalar da oldukları yerde kalacaklardı. Türk polisi ve mücahitler gelip onları bulundukları yerden çıkartacak. İlk olarak Nevin Hanım yere yığılıp kanlar içinde kalmış eşiyle karşılaşacak, yaşadıkları karşısında feryat edip ağlayacaktı. Mücahitler koluna girerek onu uzaklaştıracaktı. Sıra çocuklarına gelmişti. Korkudan elleri ayakları titreyen çocuklarını bulundukları yerden çıkartan mücahitler babalarının vahşice katledildiği çocuklarını görmesin diye gözleri kapatılacak ve evden öyle çıkartılacaktı. Sırayla aile ve komşular güvenli bölgeye alınacak, şehit Erdoğan Rıfat ve kaybolan hayaller hafızalardan silinmeyen bir travma olarak ailesinin ruhuna kazınacaktı. Şehit düşmüştü ailenin reisi, neşesi ve bestelere hayat verip sesiyle yayan güzel kalpli insan.
Mutlu bir yuva geride kalmış, iyi bir yaşam son bulmuş. Nevin Erdoğan eşinin ardından hem yoksulluk yaşamış hem de çocuklarına anne ve babalık yapmak zorunda kalmıştı. Maddi manevi çöküntü yaşayacaktı. Çocuklarına iyi bir gelecek kurmak için İngiltere'ye gitse de geri dönmek zorunda kalmış, yokluk, yoksulluk peşlerini hiçbir zaman bırakmamıştı. Oğlu Eser baba özlemi çekmiş, kızı Beste ise tıpkı Erdoğan Rıfat'ın besteleri gibi yarım kalmıştı. En çok da herkesin babası okula geldiğinde babasızlık içine acı olmuştu. Herkesin babası vardı ve okul çıkışında gelip onları alıyordu. Onların babası olmadığı için kardeşler el ele tutuşup yürüyerek evlerine gidiyorlardı. Babalarına sarılmayı, babalarının onları karşılamasını, kısacası baba demeyi özlemişti evlatları. Babalarının özlemi ruhlarının en derinlerine işlemişti. Kim bilir yaşasa ona nasıl sarılacak, yarım kalan bestelerini de, en sevdiği kızı Bestesini de yarım bırakmayacaktı. Yıllar yılları kovalasa da bu özlem ve yokluk onların en derin yarası olarak içlerinde kalmıştı. Babasızlık zordu. En mutlu ve en hüzünlü anlarında babaları yoktu. Bu yokluk ne bitti ne de özlemleri dindi. Onların babası başka çocuklar babasız kalmasın diye bu topraklarda şehit düştü. Onların babası bu topraklarda bizler özgürce yaşayabilelim diye şehit düştü. Onların babası türkülerini, bestelerini özgür bırakarak başka besteler öksüz kalmasın diye şehit düştü.
Hayat bazen tatlıdır, sevenler kanatlıdır. Hayat bazen tatlıdır, sevenler kanatlıdır. Bir gün, bir gün acı bir rüzgar, acı bir rüzgar kırar aşk dallarını, kırar aşk dallarını. Bazen bir nefes söyler, sevda masal
Ruhun şad olsun besteleriyle Kıbrıs Türkü'nün sesi olan kahramanımız. Ruhun şad olsun kahraman mücahit. Ruhun şad olsun şehit Erdoğan Rıfat. Şehidimizin aziz hatırasına atfen künyenin şehit kütüğüne çakılması, anı şilti ve onur belgesinin takdim edilmesi. Aile temsilcimiz Sayın Eser Ecevit'i künyeyi çakmak üzere sahneye davet ediyorum. Şehit ailemize anı şilti takdiminin 14. Zırhlı Tugay Komutanı Tuğgeneral Sabri Gökhan Karamürsel tarafından yapılmasını arz ederim. Şehit ailemize onur belgesi takdiminin Güvenlik Kuvvetleri Komutan Yardımcısı Tuğgeneral Mehmet Ali Akbaş tarafından yapılmasını arz ederim. Katılımlarıyla bizleri onurlandıran Sayın Komutanım, şehit ailemiz ve tüm değerli misafirlerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Komutanım, programımız sona ermiştir. Arz ederim.